Evet, gidiyorum. Gidiyorum dostlar. Elveda. Malatya'dan çıktım. Eser bir rüzgar. Ne bir yağmur yağar ne de kar. Mevsimlerden, evet mevsimlerden hüzünlü bir sonbahar. Sinemde feryat, gözlerimde yaşlar. Kaparcasına götürdü beni tren. Sanki unutulmuştu o zalim fren. Geriye, evet geriye dönüp bakmak istedim. Memleket mazide, gurbetti görünen. Memleket mazide, gurbetti görünen. Gidiyorum dostlar. Yol ver dağlar, amansız dağlar. Hiç mi acımazsın yüreğim ağlar. Belki uzaklarda, evet belki uzaklarda sevenim vardır. Gözyaşları uman olup seni de aşar. Ekin emek der ki, Kapıdere, Gölbaşı, Pazarcık, Narlı. Değmeyin yoldaşlar, gönlüm yaralı. Umut çiçeğim, evet umut çiçeğim yapraklar döker. Bekle, bekle dertli İbo, başka baharı. Bekle garip İbo, başka baharı.